Kutlu olsun. Şiirim bana aittir. Adı Doğa Ana. Doğa Ana. Şöyle bir silkeledi uyanmış bedenini, ağır ağır kaldırdı ağır memelerini. İyice dinlenmişti bütün kış uyuyunca, nihayet uyanmıştı gün yüzüne vurunca. Yaslandı karlı dağın soğuk zirvelerine, ılık sular yürüdü derin gamzelerine. Dağıttı saçlarını bulut gibi ovaya, sonra da seyreyledi evreni doya doya. Gezdirdi ellerini dalında ağaçların, tüylerini okşadı yuvadaki kuşların. Çimenlerle bezedi kurumuş toprakları, çiçeklendi ovanın yapraksız ağaçları. Doğanın kucağında uyandı tüm böcekler, kapladı gökyüzünü rengarenk kelebekler. Çağıldayarak aktı kar gibi beyaz sütler, çoğaldı kış boyunca kırılan tüm ümitler. Çoban çocuk neşeyle seslendi koyunlara, bahar geldi, girmeyin karanlık ahırlara. Bu yıl yine uyandı ne mutlu doğana, aldı çocuklarını sevgi dolu koynuna. Bahar bayramımız kutlu olsun dostlar.